Mansur, alemden gizli tek bir sırrım kaldı. İçimdeki kıyamet. Bakma kıvranışlarına, bakma ağzımın dikişlerinden sızan hırıltılarına, bakma beni çıldırıyor sanmalarına. Bilmiyorlar Mansur, söyleyemiyorum. İstesem de söyleyemem, söylesem de bir şey anlaşılmaz. Mansur, meğer o benim kurbanımmış. Gafletimin değil, en ahmak tarafımın, sanatımın kurbanı. Eserimi niçin yazdım? Onu öldürmek için mi? Onu niçin öldürdüm? Eserimi yazdığım için mi?
Düşünme böyle şeyler.
Ben sanatı hayattan başka bir şey sanırdım. Hürriyetlerin sonu, aciz bahtımın ulaşamadığı bir yer. Orası irademin bahçesiydi. Orada oyuncaklarıyla oynayan çocuklar gibi başıboştum. Orada kulluktan çıkıyor gibiydi. Ben ne yaptım? Ne yaptım? Bir hududu zorladım. Kendimin dışına çıkmak isterken kendime rast geldim. Meğer kul olduğumu anlamak için Allah'lık taslamalıymışım. Meğer nasıl yaratıldığımı anlamak için bir adam yaratmaya kalkmalıymışım. Ben ne yaptım, ne yaptım?